Evet arkadaşlar, merhaba. Evet, selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Şimdi on ikinci sınıflar için bir yazılı örneği atacağım arkadaşlar. on ikiler beni çok yordu bu sene. Yani hepsinin yüksek not almasını istiyorum, doksan yüz almasını. E, on ikinci sınıfın konusu da malum ikinci dönem sınavlarda çıkmadığı için çok fazla vurgulu anlatamadık. Öyle olunca hem herkes doksan yüz alsın istiyorsun. E, öyle olunca sorular hazırlamakta çok zorlandık. E, bakalım nasıl sorular hazırlamışız. Beraber bakalım isterseniz. Önce ekranımı paylaşacağım. Evet, benim ekranımı görüyorsunuzdur şu an. Aynen öyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim ekranım bu. Şimdi gelelim <clears throat> ekranıma. Evet, ekranıma niye dönemiyorum? Evet, ekranım burada. Açıklama ekle diyor. Heh. Benim ekranı görüyorsunuz. Diğer fazlalıkları bir atalım isterseniz. Şunu bir kapatalım. <clears throat> Evet. Evet arkadaşlar. Evet, ekranımda şurada size hazırladım. Ne var? Yazılı örneği var. on ikinci sınıfların bir yazılı örneği var. Size paylaşalım. Evet, gördüğünüz gibi. Şunu indirelim. Açılmadı mı? Açılması lazımdı. Evet, soru geliyor galiba. Kaç defa açtık biz bunu ki? Evet, on ikinci sınıflarda dediğim gibi arkadaşlar sınavda çıkmadığı için biraz sıkıntılarımız var. Ee, şöyle bir yazılıya bir bakalım. Evet, hemen. Evet, biraz büyüteceğiz ekranımızı. Orada baktığınız gibi arkadaşlar birinci sorumuz gelişmiş bitki kök ve sürgün sisteminde bulunan yapıları istemişiz. Çok basit bir soru. Bir bitki hücresinde enerji dönüşümünü sormuşuz. Aslında burada çaktırmadan organel sorusu gibi gelmiş. Yani basit olsun diye uğraştık ya, hani bitkiyi soruyoruz kazanım olarak ama hücre bilgisiyle de yapılabilecek şeyler sordum. Ee, sıra dışı bir sınav oldu benim için de. E, bitki gelişiminde etkili çevresel faktörler nelerdir? Sadece maddeler halinde yazmanızı istiyorum. Artık bunu kafadan sallasanız bile denk gelir. Bitkiyle ilgili işte çevrede ne varsa onları söyleyeceğiz. Dördüncü soruda doğru yanlış şeklinde sorular var. Bunun içeriğine girmiyorum, on tane. Ee, beşinci soruda bir tablo vermişiz. Tablonun içerisinde kelimeler var. Bu kelimeleri kullanarak aşağıdaki sekiz tane boşluk doldurmayı e, halledeceğiz arkadaşlar. Evet, böyle bir genel girizgah yaptıktan sonra ekranı biraz daha büyütüyorum. Sorulara başlıyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuz gelişmiş bir bitkinin diyor. E, gelişmiş bir bitkinin kök ve sürgün sisteminde bulunan yapıların görevlerini bir cümleyle açıklayınız. Evet, burada ne yapacağız? Hemen şuraya bir metin kutusuyla giriş yapayım isterseniz. Evet, metin kutusu şu. Evet, bu arada Emocan teşekkür ediyorum, bana yardım ediyor. Takıldığımız yerde teknik olarak sıkıntı olduğunda hemen yardımcı oluyor benim asistanım kızım. Evet, kök. Kökün görevi ne olabilir? Bir fikrin var mı Emocan senin? Bitkinin kökü ne işe yarar? Ha, topraktan su ve mineral alır desek olur mu? Topraktan su ve mineral alır. Mineral alır. Peki bitkiyi toprağa bağlar desem ikinci bir madde olarak olur mu?
Olur.
Olur aslında. Bitkiyi toprağa bağlar. Bunu da söyleyelim. Bitkiyi E, toprağa bağlar. Toprağa bağlar. Burada çok fazla bir şey istemeyeceğim. Bir kelime yazsa öğrenci yeter diyeceğim. İşin açıkçası. Ha, şunu yapabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Hani beş altı kelime yazarsanız daha da güzel olur. Bitkiyi toprağa bağlar. Bazı bitkilerde besin depolar. Mesela e, kökü yumrulu olan bitkiler var. Orada besin depolar. Bunları ekleyebilirsiniz. Bunlar size artı katar sınavda eklerseniz. Evet, ikinci gövde. Gövdenin görevi nedir? E, tahmin ettiğiniz gibi e, gövdenin görevi yaprak, yaprak, virgül, çiçek, değil mi? Çiçek, çiçek değil tabii ki. Çiçek, yaprak, çiçek, yaprak, çiçek gibi gibi kısımları taşır desek olur mu? Kısımları taşır. Gövdenin işi bu. Taşır. Başka bir görev var mı? Evet. Su ve mineralleri ne yapar? Mineralleri taşır. Yukarı doğru taşıyacak arkadaşlar. Bunları da gövdenin görevi bu. Evet, çok güzel oldu bakın. Bu şekilde bir madde yazdınız. Peki devam ettik. Yaprak ne işe yarar? Yaprak. Hemen bakalım. Yaprak. Evet, yaprak fotosentez yapar dedi. Oradan bir tüyo verdi. Hatice, teşekkür ediyoruz. Fotosentez de besin üretir yaprak arkadaşlar. Foto, fotosentez. Fotosentez. Fotosentez ile besin üretir. Yani yaprak besin üretmek gibi bir görev var. En önemli görevlerinden birisi bu. Başka ne olabilir yaprağın görevi? Besin üretir. Besini depolar, değil mi? Evet. Bir de gaz alışverişi de yapar. Solunum. Gaz
Dal.
alışverişi. Evet, gaz. Gaz alışverişi. Gaz mı olmuş? Evet, düzeltelim. Gaz alışverişi yapar diyoruz. Gaz alışverişi. Alışverişi yapar. Verişi yapar. Emine, sence neyle yapar orada gaz alışverişini? Yani yaprağın üzerinde bir şeyler var mıdır acaba gaz çıkışını yapan? Gözenekler falan olabilir mi?
Evet.
Muhtemelen öyle bir şey vardır, değil mi? Evet. Mantığımız da bu şekilde. Peki çiçek. Çiçek nedir? Ha, çiçek sence ne işe yarar? Çiçek bitkinin çok, nesini sağlar?
Bitkilerin
Bitkinin üremesini sağlar.
gelişimi.
Üremesini sağlar. Yani çiçekler bitkinin çoğalmasını, tozlaşmasını sağlar. Bitkinin üremesini sağlar. Bitkinin üremesini şuraya bir virgül atıp tozlaşmasını diyelim. Oradan çağrışım yapsın. Tozlaşmasını sağlar dedik. Çok da hoş oldu ya. Hakikaten çok hoş oldu. Bu kadar tatlı oldu ki soru. Evet, bu şekilde üç maddeli özetledik. Buradan ekran görüntüsü alabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. İkinci soru, bir bitki hücresinde enerji dönüşümünden sorumlu iki organel şekilde verilmiş. Bu şekilde verilen iki organın ismini, X, Y, Z, T'nin ne olduğunu şeklin üzerinde yazınız. Gayet hoş bir soru olmuş bu aslında arkadaşlar. Hoş bir soru olmuş. Şöyle yapalım. Bunu aldık arkadaşlar. Tüm soru evet olsun.
Baba şey de
Önemli değil Emircan. Şöyle yapıyoruz orada. Evet, açıklama ekle derken temizledik bak. Tüm çizimleri temizliyoruz bak. Buraya ekleyeceğim. Arkadaşlar şu organelin adı nedir? A organel. Işığı kullanınca siz tahmin ettiniz. Ne olabilir oradaki organel? Işık kullanan organel. Yeşil bir organel var orada. Tahmin edin bakalım. Ha, evet. Ta, söyleyin. Tabii ki de kloroplast. Kloroplast bitkinin ışık kullanan, fotosentez yapan organelidir arkadaşlar. İsterseniz şöyle yapalım. Evet, yapamıyoruz. Başka bir şey yapalım. B organeli. Yandaki organel nedir sizce? Evet. Kloroplastın ürettiğini alan bir organel olacak. O zaman bu organeli tahmin ettiniz. Mitokondri diye bir şey duydunuz mu? Mitokondri diyebiliriz tabii ki. Bakın soruya baktığımızda B organeli mitokondri oldu. A organeli de arkadaşlar evet, ne oldu? Bu da kloroplast oldu. İki organelin arasında nasıl bir ilişki var? Şimdi kloroplast ışığı alır, fotosentez yapar. Fotosentezde ne üretir? Evet, tahmin edin bakalım ne üretir fotosentezde? Besin üretir arkadaşlar. Besin olur, glikoz olur. Ne olabilir orada o zaman X Y'nin olduğu yerde? Evet, buraya besin yazıyorum. Bes, besin. Evet, besin. Besin diyoruz ama bazen bunun yerine ne olur? Glikoz da yazılabilir. Glikoz. Bunlar üretir. Altına e, besin, glikoz, başka oksijen üretir değil mi? Oksijen. Bitkiler oksijen üretir, hava üretir yani.
hava.
Bu da önemli. Bunu da yazdığınızı düşünüyorum artık. Evet. Şu glikoz kısmı biraz eksik oldu gibi ama tahmin edilir, okunur. Okunur, sıkıntı yok. Yani ha, glikoz şuradaymış aslında. Buna tekrar dönüşü de olmadı ama neyse. Şöyle bir geri alabiliyoruz aslında. Tekrar yazarız. Neyse, ona girmeyelim. Besin, glikoz. Oksijen üretiyor. Peki mitokondri ne yapar? Bu besin oksijeni alır. Oksijenle besini parçalar ve karbondioksit ve suya dönüştürür. O zaman şuraya da ne yazacağımızı gördünüz. Yani bitkinin asıl yaptığı işlem aslında karbondioksit suya çevirmek.
Karbon.
O zaman buraya da onu yazdım. Karbondioksit. Karbondioksit C O iki şeklinde de yazabiliriz. Açık yazacağım. Karbondioksit olur. Evet, başka ne olur? Su. H iki O ya da su yazalım. Su daha kısa olur. İşte bunlar üretir. Şunun yan tarafında bir de arkadaşlar mitokondrinin dışarıya doğru ürettiği bir şey var. A T P'yi de üretiyor arkadaşlar. Enerji de üretir. Bunu da duymuş bilmiş olun. İşte size on iki puanlık soru. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane boşluk var. Belli ki ikişer puandan on iki puan olmuş. Evet, ekran görüntülerinizi alabilirsiniz. Durdurup izleyebilirsiniz. Ben şimdi bunu temizliyorum. Temizliyorum. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar.
Evet. Üçüncü soru, bitki gelişimini etkileyen çevresel faktörler nelerdir demiş. Bunu yapalım mı? Ne dersiniz? Evet, bitki gelişimini etkileyen faktörleri.
İlk önce şuradan silgiye
Evet, hemen. Evet, silgimiz de varmış aslında. Evet, silebiliriz. Evet hocam, teşekkür ediyorum. Bitki gelişimini etkili çevresel. Bak, bitkinin gelişimi çevresel faktörler var. Bir de kalıtsal faktörler var. Bitkiyle alakalı olursa kalıtsal faktörler. Nedir bitkinin kendisiyle ilgili olan? Bitki gelişimi nedir mesela? Bitkinin yaprak sayısı, stoma sayısı, bunlar bitkinin gelişimini etkiler. Bir de çevresel faktörler vardır. Hava, ışık, su gibi. Bunları maddeler halinde yazmanızı istemiş öğretmeniniz. O zaman şuraya basitçe arkadaşlar bunu tek tek yazalım.
bir yaz.
Bir diyebiliriz. Güzel olur tabii evine. Su bitki gelişimini etkiler. İki derim ben olsam. Sudan sonra hava deriz. Hava parantezinde ne yazabilirim havaya?
Oksijen.
Aferin kız. Aferin sana. Ee, oksijen diyoruz ona da. Oksijen. Yani hava deyince kastettiği neymiş aslında? Oksijenmiş. Evet, bu arada teşekkür ediyoruz. Evet Emre Hocam. Üçüncüsü ışık olabilir mi? Bitkiler için ışığın bir önemi var mı sence Emine? He?
Var.
Var değil mi? Çok önemli. Fotosentez için ne lazım?
Işık.
Işık. Aferin. Tebrik ediyorum. Peki su, hava, ışık, toprak olur mu?
Olur.
Toprak. Evet. Toprağın içinde ne var ki bu kadar önemli?
Mineral.
Mineral ve tuzlar var. Aferin. Evet, o zaman mineral yazıyorum hatta. Mineral, e, tuz diyorum. Bunu da yazarsanız hoca size mecburen o on puanı verecek arkadaş. Bunu çoğaltabiliriz. beş tane yetiyor. Su, hava, ışık, toprak, mineral, tuz. Başka nedir? Işığın şiddeti olur. Karbondioksitin miktarı da önemli, biliyor musunuz? C O iki yazdım. C O iki neden önemli C O iki? Çünkü fotosentezde C O iki kullanıyor bitkiler. Bu da önemli arkadaşlar. Işıktır vesairedir. Evet, bu kadar madde yeterli. Çok hoş oldu ya. Çok tatlı bir soru oldu. Peki, buradan arkadaşlar geçiyorum. Evet. Hangi sorudayız? Dördüncü soruya geldim.
Doğru.
Doğru yanlış tarzında sorulara geldik arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet. Şu silgiyi bir alalım bakalım. İş yapacak mı? Evet. Çok güzel. Silgiyle de silebiliyormuşuz. Evet. Yavaş yavaş bunları da kullanalım. Peki. Burada bir tablo kullanmak istiyorum ben. Şöyle. Daha doğrusu doğru yanlış yaparken işimiz pratik olsun. Şöyle iniverelim aşağıya. Madde işaretleri kaybolmasın. Evet. Ne geleceğini görelim. Mesela yani birincisini yazalım. Ee, bitkilerin tüm hücrelerinde kloroplast bulunur. Doğru mudur acaba?
Yanlış.
Ee, nereden bildin yanlış olduğunu?
Hepsinde bulunur.
Kloroplast bitkinin kökünde olur mu? Işık görmeyen yerlerde. Arkadaşlar bitkinin kökünde ışık görmeyen yerlerinde olmaz.
Olmaz.
O zaman bu kocaman bir yanlış. Aferin. Emrecan, hissettin sen herhalde bunu.
Evet, ikinci soruya geçeceğim. İkinci soruya geçiyorum. İkinci soruda arkadaşlar ne olabilir cevabımız? Bir çiçek, bitkiyle ilgili yine bir soru. İkinci soruya geldik. Bunun cevabı çiçeksiz bitkiler spor ürer. Çiçeksiz bitkilerin tohumu yok, çiçeği yok. O zaman üreme için sporları olur. O zaman bu doğru bir ifadedir. Sporla ürer. Bunlara sporlu bitki de deriz hatta bundan dolayı. üç. Tüm bitkilerin iletim demeti bulunur. Peki o zaman bitkileri damarlı damarsız diye ikiye ayırmamış mıydık?
Hayır.
Damarlı bitkilerde iletim demeti var, damarsızlarda yok. O zaman tüm bitkilerde iletim demeti bulunur. Yanlış bir ifadedir.
Yanlış.
Geçtik bir sonraki maddeye. Orada dört. Bitkilerde boyuna uzama epifiz plağı ile olur. Bak burada çok sakat bir şey kullanmış adam. <laughs> Epifiz plağı diye bir şey. Kardeşim epifiz plağı kemiklerde olur. Bitkiyle alakası yok. Bu da koskoca bir yanlış.
Yanlış.
Geçtik beşinci soru. Tüm bitkilerde kök, gövde, yaprak kısımları bulunur. Acaba öyle mi?
Doğru.
Mesela çok kulağa hoş geliyor doğru diye. Su yosunu, karayosunu gibi çok basit bitkiler var. Onların kökü gövdesi olur mu? Yok.
Olmaz.
Onlarda böyle bir farklılaşma yok. O zaman tüm bitkilerde kök gövde farklılaşması var dersek bu da kocaman bir yalan olur. Bitki hücreleri endositozla köklerinden besin alır demiş. Şimdi bitki hücrelerinde endositoz yok.
Doğru.
Köklerinden su mineral alır. Sizi yanıltmasın. Bitki hücreleri hücre duvarı olduğu için endositoz hareketini yapamazlar. Bu da yanlış olur arkadaşlar. dokuzuncu sınıftaki bilgiyle yapabilirsiniz bunu. Gelişmiş bitkilerde sentrozom bulunur. Gelişmiş bitkilerde. Gelişmiş bitkide sentrozom olmaz. Sentrozom hayvansal hücrelerde bulunur. Bu da yanlış arkadaşım.
Yanlış.
İlkel bitkilerde olabilir sentrozom. Onu da bu arada söyleyeyim. Sarmaşık bitkisi kaktüse göre daha fazla kas ve sinir doku bulundurur demiş.
Doğru.
Bak kulağa çok hoş geliyor. Sarmaşığın her tarafı sinir gibi, kas gibi duruyor. Kas ve sinir hayvanlarda olur arkadaşım. Bitkilerde olmaz. Bu koskoca bir yalan olur. Dikkat edin. dokuz. Eşek hücresi genelde yuvarlak iken eşek turpu hücresi köşelidir <laughs> demiş. Yine burada hoca biraz sizinle makara yapmış.
Yanlış.
Eşek hücresi, eşek yani hayvan hücreleri yuvarlak iken bitki hücreleri köşelidir. Doğru bir bilgi bu. Evet, bitki hücreleri köşeli olur. Eşek hücresi ile eşek turpu, turp dediğimiz şeyin bitki olacağını tahmin etmişsinizdir umarım. Peki bitki hücrelerinde kofullar daha büyüktür demiş. Evet, bitki hücrelerinde kofullar daha büyük, merkezi koful adını alır. Hayvan hücrelerinde daha küçük koful olur. Bu da doğru bir bilgi. Böylece on tane soruyu doğru yanlış şeklinde yaptık arkadaşlar. Bunu da kaydedebilirsiniz. Evet, geçiyorum şimdi. Geçiyorum. Bir aşağıdaki soruya geçtik. Evet, şimdi burada tabloda, evet, e, tabloda bilgiler vermiş.
Boşluk doldurma.
Bulunan kavramları kullanarak aşağıdaki boşlukları tamamlayınız. Bak bu boşlukları özellikle fazladan veriyoruz maddeler. Hepsini bir yere yerleştireceğiz diye düşünmeyin. Bazen öyle olmuyor arkadaşlar.
Ben şurayı temizledim.
Buna da dikkat edin. Evet, temizleyeceğiz. Şimdi temizle dedik. Tüm çizimleri sildik. Şimdi geldik.
Ebe gömeci bitkisi hücresinde fazla glikozu nokta nokta şeklinde depolar. Bitkiler ne olarak depoluyordu arkadaşım? Burada ebe gömeci. Bu bir bitkidir arkadaşlar, unutmayın. O zaman ebe gömeci bitkisi e, glikozun fazlasını nişasta olarak depolar. Hayvanlar ne olarak depolardı? Arkadaşlar glikojen olarak. O zaman buraya nişasta yazdım. Yukarıdan nişastayı çizebilirsiniz yaptık diye. Geçtik. Geldik ikinci ikincisine. Fasulye bitkisi, fasulye bitkisi nokta nokta buğday bitkisi nokta nokta çeneklidir. Ha, fasulye çift çeneklidir arkadaşlar. Var mı öyle bir şey gördünüz mü? Evet.
Şurada var.
Çift. Çift çenekli. Çenek ibaresi aşağıda geçti miydi? Herhalde geçmemiştir. Yoksa bunu soramazdı arkadaşlar. Şöyle yaptım. Evet.
Buğday bitkisi tek çenek.
Evet, buğday bitkisi nedir? Tek çeneklidir.
Tek çenek.
Evet, bunu da yazabiliriz. Tek çeneklidir. Tek çenekli olur. Evet, katılıyorum size. Çenek kelimesi orada geçtiği için burada tekrar çenek yazmanıza gerek kalmayabilir. Tek çift yazılabilir. Peki, bu da gayet güzel olmuş aslında arkadaşlar. Bitkileri kök sisteminde nokta nokta organeli bulunmaz. Bundan dolayı fotofosforilasyon ile A T P üretimi. Bak, fotofosforilasyon fotosentez demek. E, hangi organel olmazsa fotosentez yapamaz? Tahmin ettiğiniz bitkinin kökünde yeşil renkli olanlarda. Bak yukarıda var mı öyle bir şey? Evet, kloroplast var. Bence de bence de kloroplast. Kloroplast der miyiz? Deriz. Gayet de mantıklı olur. Peki geçtik o zaman. dört. Su yosunu, karayosunu gibi bit, basit bitkilerde nokta nokta bulunmaz. Ne bulunmaz? İletim demeti bulunmaz. Bak bunlar damarsızdır arkadaşım. Suyun içinde yaşadığı için odun borusu, soymuk borusu gibi iletim demetleri olmaz. Arkadaşlar bir şey dikkatinizi çekti mi? Biz size bunları sormuşuz ama dokuzuncu sınıftaki sınıflandırma bilgisiyle yapılacak şeyler. Yani sadece on ikinci sınıf bilgileri değil, dokuzla bile çözülüyor. Yani basit sorular aslında. Tek çenekli bitkilerde gövdede enine büyümeyi sağlayan nokta nokta bulunmaz. Tek çenekli bitkilerde enine büyümeyi ne sağlar? Şöyle bir bakalım. Normalde çift çeneklerde enine büyümeyi sağlayan yapı kambiyum. Kambiyum bulunmaz diyeceğiz. Öyle bir şey var mı? Kambiyumu sanki yukarıda unutmuş gibi hoca. Evet. Evet bakın bir açık bulduk. Kambiyum yok. Kambiyum unutulmuş. Oraya bir kambiyum eklenmesi lazım gerçek sınavda. Tek çenek bitkilerde gövde enine büyümeyi sağlayan kambiyum bulunmaz. Yaş halkası var mı? Yaş halkası. O da yok.
Burada
Evet, orada bir eksik var arkadaşlar. Onu tamamlıyoruz şimdi. Hemen burada kambiyum diyoruz, tamam mı? Kambiyum tek çeneklilerde bulunmaz. Kimde bulunur? Çift çeneklerde bulunur.
Çift çenek.
Kambiyumun yaş halkası olduğunu da ekleyebiliriz arkadaşlar. Yaş halkası. Senede kaç tane olur Emocan sence bu?
Beş.
Hı? Senede iki tane olur. Bir ilkbahar, bir sonbahar halkası. O zaman iki, iki halka bir yaş yaparsa, on tane halka varsa kaç yaşında olur bitki?
Evet.
Beş.
Evet, beş yaşında. Tebrik ediyorum. Çak bakalım. Evet, bu arada asistanım da öğreniyor. Bir taraftan bize de yardımcı oluyor. Çiçeksiz, tohumsuz bitkilerde üreme nokta noktayla olur. Bak, dur dur sakin ol.
Tohum.
Bak az önce geçti yukarıda. Çiçeksiz bitkinin çiçeği olmayınca neyle çoğalıyor? Yukarıda geçti. Yakalaman lazım bunu. Evet. Emrecan, dikkatli dinliyorsan bunu yakalaman lazım. Yukarıda geçti. Bak burada nerede? Su yosunu, karayosunu demiş. Pardon. Ee, bitkilerde kök sistemi bilmem ne. Çiçeksiz bitkilerin çiçeği yok. Neyle çoğalır? Spor diye bir şey duydun mu?
Hmm.
Spor ile çoğalır. Çok güzel. Evet, su yosunu, karayosunu sporla çoğalır. Bitki hücre duvar yapısında ne var? Bu da çok hoş bir şey. Aslında yukarıda sorularda geçti. Bitkinin hücre duvarında. Evet, şuradan bakalım ne varmış?
Sen siliyor.
Selüloz. Evet, burada selüloz olur arkadaşım. Selüloz. Evet, yukarıda bir düzenleme yapabiliriz. Unuttuğumuz yerler var. Mesela şurada kim yoktu? Kambiumu yazmamışız mesela. O olabilir, ekleyebiliriz.
Yaş halkası da yok.
Peki, bitki hücrelerinde nokta nokta organeli bulunmadığı için hücre bölünmesinde iyi ipliklerini sitoplazmik proteinler yapar. İğ ipliğini yapan organelin adı neydi biliyor musunuz? Sentrozom. Bitkide var mıydı sentrozom?
Yok.
Yoktu. O zaman e, bunu başka bir yerden yapacağız. Yani iyi ipliklerini sitoplazmik proteinlerle. Evet, bu sekiz soruyu da arkadaşlar cevapladık. Gayet de güzel oldu. Şöyle e, hoş bir yazılı oldu arkadaşlar. Evet, sorusu olanlar illaki olacaktır. Yorum kısmına yazarsanız biz de elimizden geldiğince cevaplamaya çalışırız. Evet sevgili arkadaşlar, e, bu kadar. Ekran görüntülerini almışsınızdır. İnşallah fırsat bulursam ben bunların altına P D F'lerini de ekleyeceğim.
Abone olun.
E, şunu yapabilirsiniz. P D F'leri indirip kendiniz bir çözüp arkasından bizim çözümümüzü dinleyebilirsiniz. Zaman zaman durdurup ekran görüntüsü de alabilirsiniz. E, şöyle güzel bir ders olduğunu düşünüyorum. Ha, bu arada abone olmayı unutmayın. Biz yeni yüklediğimiz videolar sürekli sizin ekranınıza düşer.
Unutmayın.
Siz de e, biyoloji kültürünüzü arttırırsınız. Zaman zaman farklı videolar da yükleyeceğim inşallah. Böyle görselle hitap edecek laboratuvar deney şeklinde e, daha iştah açıcı videolarımız olacak. Bu hafta biliyorsunuz yazılı haftası olduğu için bunlara biraz yüklendik. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olmayı unutmayın. Evet, doğru söylüyorum.
Like atın.
Evet, e, böylece arkadaşlar ekranı paylaşımını kapattık. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Evet, bitiriyorum. Dersimizi sonlandırdık.